Ayette de Allah şeytan Allah'sın. Kim Allah'a yüzünü teslim ederse artık o kopmayan bir kulba yapışmış gibidir diyor.
Yüzünü.
Evet.
Yüzünü teslim edersin. Ve teslim.
Evet.
Yüzünü teslim. Teslimde yarım, az diye bir konu olmaz. Teslim bütündür.
Evet inşallah.
Tam anlamıyladır. Teslim olmama nasıl oluyor? Haşa Allah'tan kuşku duyuyor. Dinden kuşku duyuyor. İslam'ın hakimiyetinden kuşku duyuyor. İşte meleklerden kuşku duyuyor. O zaman da bu kuşku geldiğinde de buna karşı direnmiyor. Onu haline bırakıyor, kendi haline bırakıyor. Yani kafayı dinlenmeye bırakıyor. O arada da nefsi onu boğmaya başlıyor yani, sıkmaya başlıyor. Halbuki o arada bereketsizlik sarar onu.
Evet.
Yani onda dinlenemez o. Orada bir şeytana direnmesi gerekiyor ya, nefsine, şeytana. Onu bırakıp kafasını dinlenmeye çekiyor kendince. Allah onu dinlendirmez. Acayip bir uğursuzluk, bereketsizlik sarar. En güzel dinlenme, tabi Allah dinlendirsin diye yapmayız da Allah rızası için yaparız. Allah'la tam bağlantıdadır.
İnşallah.
Onun dışında dinlenme olmaz. Yani ALLAH'LA BAĞ HİÇBİR ŞEKİLDE ZAYIFLATILMAMASI LAZIM. Ya sonra düzeltirim, bu da yanlıştır. Bazı insanlar işte önce içiyor, rezaletler çıkıyor, diyor ki ya diyor ben 60 yaşıma doğru düzeltirim. Yani şimdilik bir şey olmaz, nasıl olsa 60 yaşında yapacağım diyor. Ya 60 yaşında zaten böyle bir şey başından çok samimiyetsiz ve sevgiye uygun değil. İkincisi 60 yaşına kadar yaşayacağını nereden biliyorsun? Velev yaşasan bile geçerli olduğunu nereden biliyorsun? Böyle bir pazarlık olur mu? Ne kadar çirkin bir şey yani.